Selam canikom, ben RAHEL. Bugün bana sorduğunuz tüm soruları cevaplayacağız. Geçtiğimiz günlerde ben Instagram'dan bana soruları sormanızı istemiştim ve gerçekten çok fazla soru sormuşsunuz. Aynı kategoride birden fazla sorular olduğu için hepsini gruplandırdım ve tek tek cevap vereceğim aslında. İlk soruyla başlıyorum. Birinci sorumuz. Sosyal medyayı bırakmayı düşündün mü abla? Şimdi sosyal medyaya yeni giren biri için ilk söyleyebileceğim şey, ilk izlenmelere, sonrasındaki izlenmelere, hiçbir zaman izlenmelere takılmayın. Benim ilk bırakmayı düşündüğüm dönem bir video atıyorum beş yüz bin izleniyor, bir video atıyorum yüz bin izleniyor, bir video atıyorum bir milyon izleniyor, sonra bir video atıyorum yirmi bin izleniyor. Ve bir yerden sonra izlenmediğinizde yavaş yavaş gerçekten motivasyonunuz düşmeye başlıyor ve artık video atmayacağım moduna giriyorsunuz. Ve daha önemli bir kısmı var. Her zaman bu böyle olmuştur. Çok özendiğiniz, hazırlandığınız videolar izlenmez. Saçma sapan bir videonuz çok izlenir. Hep böyle olduğu için de mesela bende bir hayal kırıklığı yaratıyordu. O dönem bırakmayı düşünmüştüm. Eğer sorduğun şey linç döneminde bırakmayı düşünüp düşünmediğimse hayır, düşünmedim. Bir diğer sorumuz. Kendinde en sevdiğin ve sevmediğin birer özellik söyle. Şimdi benim kendimde en sevdiğim özelliğim güçlü oluşum. Şimdi beni sadece burada tanıdığınız süreçle de aslında benim için aynı şeyi söyleyebilirsiniz diye düşünüyorum ama bunların da ötesinde küçüklüğümden beri işte anne babamın ayrılması, farklı farklı şehirlerde yaşamam, yedi sekizden fazla okul gezmem, her yerde sosyalleşmeye çalışmam, çok erken yaşta işe girmem, çalışma hayatım. Hani bunların hepsini düşününce şu an yirmi beş yaşında şunu diyebiliyorum mesela. Ben gerçekten çok güçlü biriymişim ve hep kendi ayaklarımın üzerinde durmak için çabalamışım ve durabilmişim de. Bu bana hem gurur veriyor hem de çok sevdiğim bir özelliğim. Ama en sevmediğin özelliğin ne derseniz en sevmediğim özelliğim de güçlü olmak. Çünkü maalesef bende şöyle bir durum yok. Yardıma ihtiyacım var. Durmaya ihtiyacım var. Birinin benim için bunu yapmasına ihtiyacım var. O kadar çok bir şeyleri kendi kendime yapmaya, kendi kendime satın almayı, hayatımda istediğim her şeye ulaşmak için tek başıma çabalamaya alışmışım ki. Hani birinden bir şeyi rica edemiyorum. Benim için şunu yapar mısın diyemiyorum veya zorlandığım noktada, yorulduğum noktada duramıyorum. Bence bu benim en kötü özelliklerimden biri. Bir şey mi diyeceksin? <laughs> Bir şey mi diyeceksin falan. Bir diğer sorumuz ve benim sosyal medya hayatımdaki ilk lincimi yediğim konudur bu. Anılarını nasıl bu kadar detaylıca aklında tutuyorsun? Abla seni çok seviyorum. Ben de sizi seviyorum. Ama asıl konumuza gelirsek. Ben bunu daha önce defalarca kez söyledim. Benim ilkokulda hocam bir ödev verdi ve dedi ki ödevde mesela işte bir günlük alacaksınız, defter alacaksınız. Bir hafta boyunca yaşadığınız şeyleri anlatacaksınız. Ben de aldım, ödevimi yaptım. Sonra fark ettim ki ben bunu yapmaktan çok keyif aldım. Mesela örnek veriyorum, haftanın sonuna geldiğimde haftanın başında yaptığım şeyleri hocaya okuduğumda dedim ki ne kadar güzel bir şey. Yani her şeyi detaylıca hatırlayabiliyorum, her şeyi detaylıca yazabiliyorum. Ve benim sanki her şeyi açık açık yazabildiğim bir arkadaşımmış gibi. Vakitlerde yani böyle çok daha böyle minik minik şeyler yazıyordum ama ilerleyen vakitlerde gerçekten artık şeye döndü, hani böyle böyle iç dökme defterine döndü ama şu an mesela bana çok iyi geliyor bunu yapmak ve anılarımın hepsini tamamen hatırlayabilmemin tek sebebi de günlüğümde yazması. Ben bunu daha önce de söyledim. Bazen bir anıyı ben detaylarıyla hatırlamıyorum. Açıyorum günlüğümü, sayfaları karıştırıyorum. Bugün ne anlatmalıyım diye düşünüyorum ve hoşuma giden bir anıyı buldum. Ben oradan her şeyi okuyorum, sonrasında anımı anlatıyorum. Yani aslına bakarsanız girdiğim dersle ilgili bir şey anlatıyorum diyorum. Dersin diyelim. Girdiğim dersle ilgili bir şey anlatıyorum diyelim ki. O dersin kimya olduğunu ben hatırlayamam seneler sonra ya da altmış beş aldığımı hatırlayamam. Ama bir anıya, yani bir deftere onu yazdığınızda anıyı o zaman gerçekten hepsini detaylı bir şekilde hatırlayabiliyorsunuz. Yani anlayacağınız üzere ben yaklaşık olarak sekiz dokuz yaşından beri günlük tutuyorum ve yirmi beş yaşıma kadar yazmış biri olarak neredeyse altı ya da yedi tane günlüğüm var. Tüm anılarım orada duruyor. Yani benim yaklaşık olarak on sene boyunca anlatabileceğim anım var resmen. Bu soru o kadar komik ve o kadar güzel bir soru ki. Herhangi bir açıklama yapılmadan tutuklansaydın Ailen niçin tutuklandığını sanardı? Ya buna aslında ben birçok cevap verebilirim ama tüm arkadaşlarıma, aileme sorsanız yüzde yüz şunu söyleyecektir. Laf atan bir erkeğe yaptıkların yüzünden. Hani mesela böyle biri laf attığında insan tedirgin olur ve kafasını çevirip gider ya. Ben tedirgin olsam da çok korksam da bunu yapamıyorum. Ve otomatik olarak karşıdakinden daha çirkin ve daha sert bir şekilde tepki veriyorum. Ki bunun için dayak yemekle böyle gerçekten ucuca geldiğim çok fazla an yaşadım. Ama ona rağmen bunu hala yapmaya devam ediyorum. Yani biri bana gerçekten laf attığında ben biraz fazla çirkinleşebiliyorum. Ama beni de boş verin. Özellikle yanımdaki bir kız arkadaşıma laf atılıyorsa ben korkunç birine dönüşüyorum. Mesela geçtiğimiz aylarda biz arkadaşımla sahilde otururken bir adam böyle bildiğimiz kamerayla bakın şu şekilde bizi çekiyor. Ama böyle görüntülü konuşuyor ve şey yapıyor. Türk değil bu arada, işte Üsküdar, Üsküdar, Üsküdar yapıyor. Yani bizi görüntülü de arkadaşına gösteriyor. Ben size yemin ederim bir hayvanlaştım mı diyeyim <laughs> artık, ne diyeyim yani, doğru kelimenin ne olduğunu bilmiyorum. Yükseldim böyle, omuzlarımı yükselttim ve böyle kötü kelimelerle bip bip falan yapıyorum buraya. Çok kötü kelimelerle dedim ki sen bizi mi çekiyorsun? Ama günün sonunda bunu yaptığım için çok mutluyum. Niye? Çünkü bir başkasına bunu yaptığında aklına ben geleceğim.
Aklına ben geleceğim.
<laughs> Neyse işte bundan dolayı tutuklanırdım. Hani sanardı kısmını da boş verelim, tutuklanabilirim de <laughs> ihtimaller arasında. Bir diğer sorumuz ve şeyi çok sevdim. Mesela bazılarını okumuyorum ama çoğu sorunun sonunda seni seviyorum abla yazıyor. Ben de seni seviyorum canım. En çok örnek aldığın kişi kim? Bu arada çok seviliyorsun bir tane. Benim hayatımda en örnek aldığım insan, kaç yaşına gelirsem geleyim muhtemelen bu durum asla değişmeyecek. Her zaman annem olacak. Çünkü annem gerçekten çok zor şeyler yaşamış ve ona rağmen çocukları mutlu olabilsin ve başarılı olabilsin diye çok fedakarlık yapmış bir kadın. Ay, duygulandım yalnız. Genel olarak yani çok da açmayacağım bu konuyu. Belki ilerleyen zamanlarda konuşuruz ama en örnek aldığım ve olmak istediğim kadın kesinlikle annem. Bir diğer sorumuz. Sende en hasar bırakan arkadaşınla küsmen nasıl gerçekleşti? Yani bu benim ortaokul zamanlarımda yaşadığım bir şeydi ve aslına bakarsanız çok büyük bir şey değil ama hayata karşı bana çok büyük bir şey katmıştı. Yani ben şeyi fark etmiştim. Yakın arkadaşım zannettiğim, öyle düşündüğüm, çok sevdiğim bir insanın bana ihanet edebileceğini, ne bileyim benim arkamdan konuşabileceğini, hakkımda yalan dolan şeyler anlatabileceğini, iftira atabileceğini. Hani bunları fark ettiğimde şey demiştim. Nasıl yani, hani böyle bir şey gerçekleşebiliyor mu? Benim lügatıma arkadaş kazığı ilk olarak o zamanlarda girmişti. Bunu da ilerleyen anılardan birinde anlatacağım. Hayatta en çok neye önem veriyorsun? Ya ben aslına bakarsanız önceden çok farklı şeylere önem veriyordum. Ne bileyim, aileme önem veriyordum, arkadaşlarıma önem veriyordum, paraya önem veriyordum, başarıya önem veriyordum. Sonra bir gün işte böyle son zamanlarda diyeyim daha doğrusu son bir sene içerisinde şey fark ettim. Yani hayatta var olduğunuz müddetçe diğerleri gelip geçici şeyler. Yani aile için demiyorum tabii ki, arkadaşlar da diğer şeyler için de demiyorum. Hepsi sizi mutlu edecek şeyler ama asıl öncelik kendi mental sağlığınız. Mutlu değilseniz paranızın olması hiçbir işe yaramıyor. Mutlu değilseniz yani bir sürü arkadaşınızın olması hiçbir işe yaramıyor. Ve günün sonunda çok paraya da sahip olsanız, sağlıksızsanız bu da bir işe yaramıyor. O yüzden benim bugün en önem verdiğim şey benim. Sağlıklı olmam, mutlu olmam, huzurlu olmam, iyi olmam. Gerçekten şu an en önem verdiğim şey bu. Ki bunu yapmaya başladığımdan beri şeyi fark ettim. Aslında ben kendimi daha çok sevmeye ve kendimi daha çok böyle mutlu etmeye Odaklandığımda çevremdeki insanları da daha fazla mutlu edebiliyorum. O yüzden artık hayat mottom bu ve en önem verdiğim şey de benim. Erkek arkadaşın ile söylenen şeyler doğru mu? Yani ben mesela şöyle düşünüyorum bu konuyla ilgili. Hani gerçekten delinin biri kuyuya taş attı ve herkes o atılan taşın peşinden koştu. Çünkü çok garip şeyler duydum. İşte yok arkadaşıymış, yok şöyleymiş, yok böyleymiş, yok işte ne bileyim ta beş sene önce tanışmışlar. Ya benim aklımın ucundan dahi geçmeyen ve gerçeği sıfır yansıtan bir sürü şeyle karşılaştım ve dedim ki hani gerçekten insanların etkilenme oranı ne kadar fazla. Ve mesela kendi açımdan da bunu yorumladım. Dedim ki ben de mesela bazen sosyal medyada bir hakkında söylenen bir şeye direkt şey oluyorum. Aa doğru, okey. Ama hiç aslında bunun böyle olmayabileceğini düşünmüyordum. Ve bu söylenen şeyler bana bu bilinci katmış oldu bu şekilde. Ve muhtemelen duyduğu şeylerin yüzde yüzü yanlıştır diye tahmin ediyorum. Çünkü doğru olsaydı eğer bunları ben söylemiş olurdum. Gelecekten beklentin ne? Bundan sonra hayatın nasıl ilerlesin istiyorsun canikom? Şimdi canikocuğum, gelecekten beklentim gerçekten sağlıklı olabilmek, mutlu olabilmek ve hayal ettiğim bazı maddi şeyleri gerçekleştirebilmek. Bak en başından başlıyorum. Bir, okulumu bitirebilmek ve avukat olabilmek. Benim için en önemli şeylerden biri şu anda. Çünkü maalesef ben hayatım boyunca galiba şöyle bir hata yaptım. Herhangi bir maddi sıkışıklık yaşadım. Herhangi bir ruhsal çöküntü yaşadım. Benim cebimden çıkardığım ilk şey her zaman okulum oldu. Hep okulu bir köşeye attım. Okey dedim sınıf tekrar yaparım. Okey dedim sınava bir daha hazırlanırım. Okey dedim işte okulla ilgili sonradan hallederim. Önce şunu halletmeliyim. Ve günün sonunda fark ettim ki yani ben iyi bir üniversitede çok iyi bir bölümü okuyorum ve benim aslında bunu kaybetmemem gerekiyor. Çünkü ben buraya gelebilmek için gerçekten tırnaklarımla kazıdım. Niye ben bunu bırakıyorum diye düşündüm. Bu bilinç bana yeni yeni gelmeye başladığı için de dediğim gibi önceliğim şu an avukat olabilmek. E tabii ki de influencerlıkta ilerlemek, sosyal medyada ilerlemek, görebileceğim en üst nokta neyse oraya ulaşana kadar çabalamaya devam etmek ki düşününce sosyal medya her zaman yenilenen bir yer. Hiçbir zaman aslında en tepeye ulaşamayacaksınız. Ama en azından bunun için hep mücadele ediyor olmak. Yani bir şeyin iyisi olabilmek için daha doğrusu. Ve her şeyden de önce kendi geleceğimle ilgili kısımları da geçersek tüm sevdiklerimin, buna ailemi de dahil ediyorum, arkadaşlarımı da dahil ediyorum. Hepsinin sağlıklı bir şekilde hayatta ve yanımda olması. Çünkü her şeyin çaresi ve çözümü var ama maalesef sağlık öyle bir şey değil. Ya daha doğrusu ne benim ne de yakınımdaki insanların bizi üzecek ve çözüm bulamayacağımız bir sağlık problemi yaşamamasını umuyorum. Gelecekten en büyük beklentim şu an aslında bu. Sen de travma bırakan bir şarkı var mı? Varsa ne? Bak bu soruyu okur okumaz benim aklıma tek bir şarkı geldi. Neden? Ya lisede benim çok zorba arkadaşlarım vardı. Sınıf arkadaşlarım cidden felaket zorbalardı ve sınıfta bir çocuk bana şu şarkıyı armağan etti işte. Acayip hayvanlara benziyirsen. Ki şarkının devamını da bilmiyorsanız bile şu an Google'layıp bakın yani ne olduğuna ve bana armağan ettikten sonra resmen beni her gördüğünde böyle daha az gördüğüm başka sınıflardan arkadaşlarım şey yapıyordu işte. Acayip hayvanlara benziyirsen. Ve bir yerden sonra yemin ederim her bu söylendiğinde artık o kadar kötü hissediyordum ki kendimi sürekli bir hayvanla bağdaştırıyordum. Ki bakın şarkının aslında devam kısmı beni tetikliyor ve sözlere bakın. yüz kiloya yakın parazlaşmışsan, gartlaşmışsan, çok yaramazlaşmışsan, saç kalmayıp başında dazlaşmışsan, kapaksız kazanlara benziyirsen. Ya sen o yaşında bu kadar <laughs> garip bir şarkıyı nereden biliyorsun? Ve beni zorbalamak için bunu nasıl kullanabiliyorsun? Benim tüm travmalarım şu an bu şarkının sözlerinde yatıyor. Sosyal medyaya hayatının hangi döneminde ve nasıl başladın, doğru kitleye sahip olduğunu düşünüyor musun? Ben sosyal medyaya hukuk fakültesi için hazırlandığım süreçte başladım ve işte o zaman D G S serüveninde falan gerçekten çok yorucu bir süreçti benim için. Aslında Instagram'ı kapattığım için TikTok açmıştım. Hani Instagram'da oyalanıyorum, insanların gezmelerini görüyorum, ders çalıştığım için kötü hissettiriyor diye ben orayı dondurmuştum. O yüzden gittim TikTok açtım. TikTok'ta da o kadar safe bir ortam vardı ki en başta. Hani şey gibi böyle herkes içerik üretiyor TikTok'ta. Instagram gibi daha kasıntı bir ortam yok mesela. TikTok'ta gerçekten önüne gelen istediğini atabiliyor. Ben de bunun gazına gelip rastgele videolar atmaya başladım ve yavaş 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 böyle bir iki video bir iki video patlaya patlaya sonunda bu noktaya geldim. Benim başlangıcım böyleydi yani. Doğru kitleye sahip olduğunu düşünüyor musun sorusu çok kritik bir soru. Ben şunu düşünüyorum. Ben doğru kitleye artık sahibim. Bu linç döneminden sonra artık doğru kitleye sahibim. Çünkü artık benim yaşadığım dramı değil de gerçekten beni seven ve beni izlemek isteyen insanların hesabında kaldığını düşünüyorum ve artık takipçim de bu şekilde yükseliyor. Tamamen benim içeriğimle ilgilenen insanlar beni takip ediyor. O yüzden şu an hani gerçekten beni seven doğru bir kitleye sahip olduğumu düşünüyorum. Bir diğer soru. Sesin çok güzel. Neden konservatuvar düşünmedin? Bak ben hayatımın bir noktasında gerçekten müzikle ilgilenmeyi çok istiyordum ve hani profesyonel bir şekilde bunu yapmak istiyordum ama hani benim ailemde böyle müzik hayatındansa hukuk olayı çok daha doğru geliyordu yani onlar için ve çok da desteklemiyorlardı yani bu kararımı. Tabii ki de abim falan destekliyordu ama hani evdeki diğer kişiler çok desteklemiyordu açıkçası. O yüzden müzik benim için kendi çapımda ilerlemeyi denediğim bir yer oldu ve hiç profesyonelleşemedim ve konservatuvara hazırlanmaya karar verdiğim bir süreç oldu ama piyanoyu kendim alacağım, şan derslerini kendim alacağım, piyano derslerini kendim alacağım. Ben bir kafede çalışıyorum yarım gün ve bana günlük olarak elli T L veriliyor. Benim şan dersi için benden istenen fiyat ortalama bir yerde beş yüz lira. Hani benim resmen bir ay boyunca şey için çalışmam gerekiyor. Aylık bin beş yüz lira diyor piyano dersleri ve şan dersleri için benim bir ay boyunca çalışmam gerekiyor. E şimdi bu çok yorucu olduğu için, bunu yapmak da çok zor olacağı için bir ay kadar denedim ama sonrasında devam edemedim. Zaten buna devam edemeyeceğimi fark ettiğim vakit hukuk için sınava hazırlanmaya başladım. En azından onu kazandım. Ne gülüyorsun lan böyle?
Ne gülüyorsun lan?
İsminin anlamı nereden geliyor ve ismini sen <laughs> seçseydin ne seçerdin? Arkadaşlar zaten ismimi ben seçtim. Yani benim gerçek adım Melisa ama sosyal medyada beni RAHEL olarak biliyorsunuz ve muhtemelen kendime RAHEL diye de seslenmeye devam edeceğim. İsmimi seçmemin sebebini söylüyorum. O dönem Stefan Zweig'ın bir kitabını okudum işte RAHEL Tanrı ile yüzleşiyor diye ve karakter bana o kadar güçlü geldi ki gerçekten etkilendim ve dedim ki hani ileride kızım olursa kızıma RAHEL ismini koyacağım. Sonra ben sosyal medyada ilk kendi adımla içerik üretiyordum ama ya baktım bir takipçi geliyor, on takipçi geliyor, yüz takipçi geliyor. Dedim yani okey, sonuçta benim belirli bir geniş ailem var. Hani kimsenin önüne düşmek, kimsenin beni izlemesi, kimsenin anneme bak kızım bunu yapıyor diye atmasını istemediğim için gittim ve adımı değiştirdim ve dedim ki yani gelecekte kızıma koymak için bekleyeceğimi şimdi sosyal medyada kendime nickname gibi kullanayım. Zaten kim görecek dedim. Çok kişi gördü. Beklemediğim bir şekilde çok yükseldim ve çok kişi artık beni RAHEL olarak tanıyor. Hatta neredeyse herkes beni RAHEL olarak tanıyor ama benim gerçek adım Melisa. Ama kendime bir isim seçseydim gerçekten Rahel'i seçerdim. Sosyal medyaya yeniden başlasaydın neyi farklı yapardın? Ya bu soru o kadar uzun uzun konuşulup tartışılacak bir şey ki ama mesela şu an şunu çok iyi biliyorum. Herhangi bir şey farklı yapmış olsaydım belki bugün olduğum noktadan daha iyi bir noktada olacaktım. Belki bugün olduğum noktadan daha kötü bir noktada olacaktım ama şu an olduğum yerde olmayacaktım. Neyi farklı yapardın derseniz de Şeyin bilincinde olurdum. Evet, burada seni çok seven insanlar da var ama seni sadece seni çok seven insanlar izlemiyor. Senin görüşlerine tamamen karşı olan, seni beğenmeyen, seni çirkin bulan, senin hareketlerini saçma bulan, cringe bulan bir sürü insan izliyor ve hani gerçekten her şeyini paylaşırken günün sonunda okların sana geri dönebileceğini fark etmiyorsun. Çünkü en azından ben bunu bir iş gibi görüp başlamadığım için çok spontane bir şekilde videolar atıyordum. Ama mesela sosyal medya hayatımın başında yaptığım ve artık yapmayacağım dediğim bir şey var. Hani çok böyle ütopik bir durum gerçekleşmediği müddetçe tabii her şeyi açıklamak zorunda hissetmemek. Ya biri bana A diyordu. Diyordum ki hayır A değil, aslında şöyle, aslında böyle. Biri bana diyordu ki şunu şöyle yaptın. Ben hemen diyordum hayır ben böyle yapmaya çalıştım, şöyle yapmaya çalıştım. Sal, salmak zorundasın. Bakın sosyal medyaya yeni başlayacaksanız bunu gerçekten kulağınıza küpe yapın. Herkese her şeyi her zaman açıklamak ve ikna etmek zorunda değilsiniz. Sizi seven bir kitle olacak, sizi sevmeyen bir kitle olacak ve siz sizi sevenlerle yola devam edeceksiniz ama aynı zamanda sevmeyenlerle de edeceksiniz. Çünkü onlar da sizi aynı şekilde izleyecekler. Ama gidip de her şeyi sürekli açıklamak ve bir şeyi ispat etmek mecburiyetinde değilsiniz. Şimdi bir soru var. Açıkçası bu soruyu okumak bile beni çok rahatsız ediyor ama okuyacağım. Kaza olayını detaylı olarak anlatır mısın? Şimdi arkadaşlar, her ne kadar burada bazı şeylerimizi yansıtıyor olsak bile, hani sosyal medyada içerik üreten biri olsak bile bizim hayatımız, en azından kendim için söyleyeyim ya da benim hayatım izlenilen bir dizinin yeni bölümü değil. Ve bu soruyu eklememin sebebi bu soruyu aldığım için şaşırmam da değildi. Şunu düşünmemdi. Sosyal hayatta, gerçek hayatınızda birisi bir yakınını kaybettiğinde gidip böyle şeyleri işte detaylıca anlatsana, biraz daha detay versene, nasıl oldu gibi soruları o anlatmak istemediği müddetçe sormayın. Çünkü bu hem karşınızdaki kişiyi mutsuz hissettirecek, hem gerçekten tekrardan tetikleyecek ve gerçekten çok kaba bir soru. Ben bu soruyu tabii ki de cevaplamayacağım. Çünkü bu soruyu geçmişte de cevaplamadım. Bu benim cevaplayabileceğim tarzda bir soru da değil. Umarım kimseye de bu şekilde sorular yöneltmezsiniz. Son ilişkinde ailenden büyük tepki aldın mı? Birazcık ön yargınızı köşeye koyup tamamen aynı olayı yaşamış gibi empati yapmaya çalışmanızı istiyorum. Sizin çocuğunuz böyle bir şey yaşasaydı ve onun hayattan uzaklaşma şeklini görüyor olsaydı, sürekli buna şahit oluyor olsaydınız, çocuğunuzun hayatını devam edebilmek için yaptığı bir şeyi gördüğünüzde tepki verebilir miydiniz? Tabii ki de cevap herkes için burada aynı olduğunu düşünüyorum. Veremezdiniz. Çünkü sonuçta herkes kendi çocuğunun mutlu olabilmesi için her zaman elinden geleni yapmaya çalışır ve o dönem aslında kimsenin bana, örnek veriyorum, siyah ruj mu sürdüm, siyah ruj sürme deme potansiyeli bile yoktu. Hiçbir arkadaşımın, ailemden hiçbir insanın yaptığım herhangi bir şeyde yapma deme gibi bir durumu olmuyordu. Çünkü kamerayı kapattıktan sonra neler yaşadığımı ve nasıl bir süreçten geçtiğimi onlar görüyorlardı ve hep şunu diyorlardı. Sen nasıl mutlu olacaksan, nasıl iyi hissedeceksen bunu yap. Yani sonuç olarak hayır, ailemden bir tepki almadım ama ailem sosyal medyaya yansıtmamın yanlış olduğunu söyledi. Bu konuda tabii ki tepki verdiler. Çünkü bir noktada bu lincin ucu maalesef ki benden çıktı ve aileme, arkadaşlarıma, birçok kişiye yansıdı. Çevremdeki insanlara situation'da gördüğüm için gerçekten bu beni asıl üzen noktalardan biriydi. Magazin sayfalarına fotoğrafların düştüğünde ne hissettin? Tacize uğradığımı hissettim. Bakın bunun Hiçbir yan cümlesi yok. Direkt ben tacize uğradığımı hissettim. Çünkü farkında mısınız? Bir erkek linçlendiğinde her zaman giyinik vaziyette. Ama bir kadını linçliyorlarsa ya frikini koyuyorlar, ya bikinili fotoğrafını koyuyorlar, ya da örnek veriyorum dekolteli bir fotoğrafını koyuyorlar. Yani benim birçok fotoğrafım çekildi o süreç boyunca ki ben fotoğraflarının çoğunun çekildiğini fark ediyordum da zaten o esnada. Ve hani benim işte kafede oturduğum fotoğraf gitmedi, kafede kahve sırasında beraber beklediğimiz fotoğraf magazine gitmedi. Hiçbir magazine çıkmadı. Sadece benim bikinili olduğum fotoğraflar çıktı. Eğer normal bir fotoğrafım yansımış olsaydı açıkçası çok da beni etkilemezdi. Ama bikinili bir fotoğrafım çıktığı için çok rahatsız oldum. Çünkü sonuçta o benim mahremim bir noktada. Yani mesela konu bir anda yanımdaki sevgilimden benim bedenime, işte bikini tercihime, göğüslerime, kalçama, kiloma, her şeye geldi. Resmen bu nedir biliyor musunuz? Birini linçletmek istiyorsunuz ama sadece o konuyla ilgili linçlensin istemiyorsunuz. Bu yüzden ne yapıyorsunuz? Linçlenebilecek bir şey daha ekliyorsunuz. Bikinili fotoğrafım işte direkt. Yani aslında şunu demeye çalışıyorum. Ben hiçbir zaman bu yaşıma kadar Türkiye'deki medyacılık sektöründeki bu magazin kültürünü ve bu sektörün işleyiş şeklini ve kullanılan böyle fotoğrafları kadınlar üzerinden yapılan zorbalıkları gerçekten her zaman gördüğüm için bir gün bunun konusu olabileceğim aklımın ucundan bile geçmezdi ama yaşadığımda o insanları çok iyi anlayabildim. Çünkü ben bugüne kadar bir kere iki kere magazine düştüm. O insanlar her gün magazindeler. Gerçekten çok üzüldüm. Yani özetle yaşadığım durum için çok üzüldüm ve gerçekten tacize uğramış gibi hissettim. İlişkin nasıl gidiyor ve sosyal medyaya yansıtmayı düşünüyor musun? Şimdi öncelikli olarak ilişkim güzel gidiyor ve çok şükür mutluyum. Umarım bu mutluluk da her zaman devam eder. Çünkü gerçekten desteklendiğimi hissettiğim bir ilişkideyim. Onun dışında gösterip göstermemeye gelirsek hani gizlemiyorum da ama gözünüze de sokmuyorum. Şöyle düşünmeniz gerekiyor diye şöyle düşünüyorum kendi açımdan. Sonuçta ilişki benim hayatımın bir parçası ve hani görünmesi gereken yerlerde görünür sosyal medyada, görünmesi gerekmezse de görünmez. E tabii ilerleyen vakitlerde muhtemelen görmeye başlarsınız diye tahmin ediyorum ama tabii şunu da düşünmemiz gerekiyor. Günün sonunda erkek arkadaşımın da görünüp görünmemeyi tercih etmesi gerekiyor ve biraz da onun hem de benim kararlarıma göre ilerlerim diye düşünüyorum ama dediğim gibi bu üzerine düşündüğüm bir konu olmadığı için kesin ve net bir şey söyleyemiyorum. Hala etkisinde kaldığım bir olay yaşadım mı? Bu benim çok utandığım bir andan bir anı. Yani ben işte bir gün böyle hazırlanmışım. Yani böyle işte etek giymişim, çorabımı giymişim, botumu giymişim. Böyle gerçekten çok şık hissediyorum yani. Takılarımı takıştırmışım, harika bir gün. Lavaboya girdim. Sonra işimi hallettim. Lavabodan çıktım. Bakın çok uzun ve büyük bir kafeden bahsediyorum. Üsküdar civarındaysanız o kafeyi bilirsiniz diye tahmin ediyorum. Ben yürüdükçe her masa dönüyor ve bana böyle bakıyor. Her masa bana bu şekilde bakıyor. İşte erkekler, kadınlar hepsi böyle bakıyor ve hani ben o an şeyim. Saçlarım da o zaman uzun böyle. İşte böyle salınıyorum çünkü çok güzel olduğumu düşünüyorum ve gerçekten herkesin beni beğendiğini zannediyorum. Bir kolonun yanından geçtim. Kolonda ayna var. Boy aynası. Bir baktım ben eteğin arkasını tamamen çorabın içine sokmuş. Benim her yerim <laughs> gözüküyor. Yani bu kadar net bir görüntü olamaz ama yani. Çünkü ince bir çoraptan bahsediyoruz ve hani o an insanlarla bakışıyorum, aynadan kalçamla bakışıyorum. Ben ne yapacağımı şaşırıp böyle hızlı hızlı çıkarmaya çalışıyorum ama o kadar utanç vericiydi ki hani kafede beş dakika daha oturabildik ve ben sonra şey dedim hani kalkalım. Çünkü herkes bana bakmaya devam etti ve veya ben artık o utançtan öyle olduğunu zannettiğim için hiçbir şekilde şey yapamadım. Hala etkisindeyim. Neden? Çünkü hala bir kafede lavaboya gittiğimde etek giydiysem yüz kere eteğim yerinde mi diye kontrol ediyorum. Abla hamilelik olayı doğru mu?
Yani <laughs> ben bakın bu olay ilk çıktığında da zaten hatırlıyorsanız storylerle T L'ye almıştım. Ben demiştim ki ben hamileyim ve bana niye Marmaray'da yer vermiyorlar <laughs> demiştim. Ve o zaman da bununla ilgili çok böyle konu dönmüştü ama o kadar garip bir olay ki. İlaç kullanıyorum, kilo aldım dedim ve herkes bunu şeye yordu böyle göbeğimi gördükleri anda. Hatta o zaman böyle şey diye story de atmıştım. Hatırlıyorum ki bu bu bile linç yemiş <laughs> yani. Ben o dönem ağzımı açsam linçleniyordum zaten de. Şey demiştim hani hamile değilim. Sadece göbekliyim ve gerçekten böyleydi yani. Ben sadece göbekli bir insandım. Sonuç olarak göbekli insanları zorbalamayı bırakalım diye düşünüyorum artık. <laughs> Tamam bence. Sorular bu kadardı. Ben de gerçekten daha fazlasını cevaplamayı ve diğer soruları da yanıtlamayı çok isterdim ama o zaman muhtemelen bizi bir dört saatlik video bekliyordu. O yüzden bugünlük bu kadar yeter diyorum. İlerleyen zamanlarda tekrar zaten sorularınızı cevaplarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve video ile ilgili görüşlerinizi, arka planımı, örnek veriyorum masamı, beni, hepsiyle ilgili görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Çünkü yorumlarınız benim için çok değerli. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Bay bay canikom.
Acayip hayvanlara benzirsen.
<laughs> Hmm. O zaman şeyi baştan mı alacağım?
Ne, ne anlatıyorsun?
Yok lan, koyacaklarsa o ana koysunlar diye durdum böyle. Yok lan falan <laughs> bunları da koy.